Selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video yapma kararı aldım. Biliyorum merak ediyorsunuz neredeydim, ne yaptım, ne ettim diye. Ee, kendi özel ve iş hayatım sebebiyle sosyal medyada fazla bulunmama kararı aldım. Ee, bu kararımda da kararlıyım. O yüzden böyle arada sırada ufak tefek videolar yapıp, e, sizlere bir şeyler katmaya ve sizlerden bir şeyler öğrenmeye çalışacağım. Ee, beni tanımayanlar için şimdiden söyleyeyim. Bu videonun sağ alt köşesinde de görebileceğiniz gibi benim videolarım uzun olur. Çayınızı çorbanızı alın. Öyle oturun, izleyin. Yoksa böyle çerezlik, e, Reels gibi size bilgi vermeyeceğim. A D H D edersiniz kendinizi. Adam gibi oturun izleyin. Ee, gördüğünüz gibi hatırlayanlar bilir ya da zaten kanalda var. Önceki E D C videosundan, yani günlük taşıdığım eşyalar videosundan değişik. Çünkü ihtiyaçlarım değişti. Hayatım kısmen değişti. Ona göre de taşıdıklarım değişti. Gördüğünüz gibi abuk subuk böyle ya bu olmadan evden çıkamıyorum ya falan diyen, e, E D C'cilerden değilim. Daha gerçekçi. Ya tabii kimseyi de şimdi <laughs> gömmeyeyim akşam akşam. Ee, ama gerçekçi olmak lazım. Yani benim cebim, üst pantolonumda beş tane cep var. Ne taşıyabilirim yani? Yani taşırım da hani rahat hareket edebilecek bir şey. Ha, bunu da söyle, pardon söylemeden geçmeyeyim. Bunlar minimum üstümde taşıdıklarım. Yani daha fazla taşıdığım tabii ki, e, bir çanta var sürekli yanımda gezdirdiğim. Onun da ileride inşallah bir videosunu yaparım. Ee, şöyle sağ taraftan başlayalım. Bir tane Samsung marka telefon. Telefonumu değiştirmedim. Şeylerden değilim böyle. Aa işte yenisi çıkmış falan hemen alayım diyen tayfadan değilim abi. Çünkü bilmiyorum, belki belli bir yaştan sonra telefonla yaptığın şeyler zaten artık azalıyor. E, sosyal medya var. Telefonu kullan, yani telefon açma özelliğini kullanıyoruz. Sosyal medyayı kullanıyoruz. Bir iki tane oynadığım oyun var. Onun dışında bir şey yok. Yani yenilemek için herhalde bir dört beş yılda bir yenilemek bence bu günün şartlarında en makulü gibi geliyor bana.
Ee, çünkü bakıyorum piyasada yani yeni çıkan telefonlar arasında uçuk bir fark yok. Zaten teknolojinin nereye gittiği de belli değil yani. Şimdi gözlükler falan filan çıkıyor. Yakında böyle beynimize ya da kıçımıza bir yerimize çip takıp bu telefon olayını komple yok edebilirler. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Telefonun arkasına ben her zaman biraz para koyarım. Ee, bu Samsung marka olmasına rağmen e, Apple'ın kullandığı kılıf sayesinde Apple'ın kullandığı bu manyetik cihazların hepsini kullanabiliyorum. Bir de onun arkasına böyle bir üç beş para koyuyorum. Çok böyle olmaz, yani cüzdanı kaybedersin, bir şey olur. Nakit her zaman candır abi. O yüzden biraz nakit taşıyın yanınızda. Telefonu böyle koyalım kenara. Telefonun yanında yine Samsung'un aynı ayarda saati var. Hiçbir numarası yok. Ee, işte uyku takibi falan filan yapıyor ya da işte toplantıdayken falan telefon ötünce şöyle bir göz ucuyla bakabiliyorum kim arıyor, ne ediyor falan diye. Ee, çok sevmezdim saat kullanmayı ama buna bayağı bir alıştım. Ee, özellikle de bu işte çok oturdum mu ayağa kalk falan filan şeyi güzel oluyor. Ee, fitness takibi de yapabiliyor. İdare eder yani. Bunun da mesela yenileri çıkmış. Hiç acele etmiyorum abi, işimi görüyor. Bütün sensörleri bilmem neleri falan aynı. Ya markalar zaten e, büyük zıplamalar yapmıyor ürünlerde. Genelde ufak ufak yapıyorlar ki e, bizi iyice yolabilsinler. O yüzden gerek duymuyorum. Bu da yine Samsung'un kulaklığı. Ee, bunu değiştirmemin sebebi öncekini kaybettim. Yoksa önceki de gayet aynı işi görüyordu. Bunun da bir numarası yok. Kulaklık işte takıyorsun, müzik dinliyorsun, telefonla görüşüyorsun. Ama gözünüzü seveyim, araba kullanırken, motosiklet kullanırken, yolda yürürken falan filan en azından ikisini birden takmayın abi. Çünkü çevresel farkındalık o kadar düşüyor ki yani bunda yine bir e, işte çevresel farkındalık bilmem ne artık Samsung ne üzerine patentini aldıysa e, özelliği var ama yine de güvenmiyorum. Takmıyorum yani. Bilginiz olsun. Onun dışında şöyle bizim orta halli bir işte cüzdanımız var. Bir numarası yok. İşte her zaman nakit para vardır. Akbil, zart, surt bilmem ne vardır. Bulunsun. Ee, fazla büyük para taşımıyorum yanımda. Ama e, Allah muhafaza bir durum olduğu zaman şehirden çıkabilecek kadar nakit taşıyorum yanımda. Size de tavsiye ederim.
Bunlar da anahtarlar. Ee, önceden Tile kullanıyordum ama bunlar sadece Bluetooth ile çalıştığı için bulması bazen çok zor oluyordu. Evde böyle fellik fellik geziyordum. Şimdi Apple'a geçtim. Ee, Apple AirTag kullanıyorum. Diyeceksiniz ki ulan dümbelek biraz önce Samsung diyordun. Apple nereden çıktı? İş telefonum Apple. Ee, ona geçmişken hazır dedim buna geçeyim. Arabaların anahtarları var. İşte kasanın, zartın, zurtun, ıvır zıvır anahtarları var. Bir tane de kelepçe anahtarı taşıyorum. Jenerik. Normal kısaları sevmiyorum çünkü işte kilolu insanlarda ya da işte böyle e, işte kirlenmiş, çamurlu, boklu, püsürlü üstüne işeyen adamı bilmem ne onları kelepçelerken biraz daha böyle uzun olmasında fayda var. Size de böyle uzun bir şey tavsiye ederim. Kelepçe anahtarı tavsiye ederim. Hatta onun böyle kalem boyutunda olanlar var. Onlar daha makbul. Şuradan bir tane Ray-Ban gözlük var. Gözlüklerim Ray-Ban. Parçala beni hayvan. Bu da gayet sıradan. Ama çok fazla ha sıradan dedim attım ama vallahi bak beni e, tanıyanlar bilir. Benim böyle kafa şey gibi. Beni, beni ilk görenler ilk başta engelli zannediyor. Biraz yamuk yumuk böyle. E, <laughs> gözlüklerin bir e, boyut şeyi olduğunu bilmiyordum ben. Gözlük gözlüktür ya falan hani medium large, X large falan gibi sadece zannediyordum ama gayet ince ayarı da varmış boyutlarda. Şurada artık yazıyor neyse benimkisi. Ee, adam gibi bir gözlükçüye gittim. Abi dedim ya bak bana gözlük olmuyor. Hep yanlardan ışık giriyor. Şu oluyor bu oluyor. Gel kardeşim dedi, ben senin kafanı dedi bir ölçeyim. Ölçtü, ona göre verdi. Bu sıkıntı da böyle <laughs> otuz beş senelik sıkıntımı adam çözdü. Kral bir herif. Neyse. E, çok geveledik. Ee, bir tane multitool taşıyorum. Leatherman'ın Wingman modelini taşıyorum. Niye bunu tercih ettim derseniz bu ufak ama full tam boyut pensesi var ve aynı zamanda şeyli. Neyli? Ne deniyor lan buna? Yaylı mı artık? Yaylı gibi bir şey. Bunu seviyorum ama bu benim elime biraz ufak kalıyor. Ya, ama tabii ne yapıyorsun ki bununla yani? Değil mi? Multitool sonuçta. Bununla herhalde araba motoru indirecek halin yok. İşte bıçağı var. Burada güzel makası var. Zaten bıçak makas en çok kullandıklarım günlük.
Ondan sonra iç tarafında bak buraya da geçen sıktım. Çok sıkmışım. Videoda rezil olduk millete, görüyor musun? Ne yapıyoruz? Burada da işte açacak var. Bir tane artık neyse bunlar. Bunlardan var. Şurada da bir düz bir yıldız tornavidası var. Yani günlük sokakta işte zartta zurtta gayet güzel problem çözen bir cihaz. Tavsiye ederim. Bunun dışında iş yerinde işteyken bunu kullanıyorum. Bu da Leatherman'ın Surge modeli. Bunu hop, böyle açarım hayvan gibi. Bunu işte tercih etme sebebim diğeri gibi yaylı değil bu. Ee, hani tel, ıvır zıvır falan bununla kesmek çok daha kolay. Bıçağı falan kallavi bunun. Bayağı büyük. Testeresi çok güzel. Bunun da makası var. Ee, bir tane böyle bir testere ağzı var. Ve burada da bildiğin değiştirilebilir testeresi var. Ama neyse, konudan fazla sapmayalım. Buna da geleceğim sonra. Sonra bir tane günlük taşıdığım el feneri var. Buna bayılıyorum abi. Bak çok ince bir dizayn. Ee, burada bir kilidi var. Bu kilit Allah'tan var. Yoksa <laughs> kilitlediğiniz zaman böyle bir küçük bir ekranı var burada. Kilitlediğiniz zaman çalışmıyor. Kilit açıkken eğer yarım basarsanız on beş lümen, dört yüz lümen, bin iki yüz lümen arasında dönüyor. Şu tuş, bu tuş sizin evinize güneşi getiriyor arkadaşlar. altı bin beş yüz lümen. Şu anda kör oldum abi. Bilmiyorum, siz tabii ekran başında size bir şey olmaz ama <laughs> altı bin beş yüz lümen, ama altı bin beş yüz lümene çıktığı zaman bakın nasıl hızlıca hop birazdan kapanacak. Kapandı. Ön tarafı hemen ısınmaya başlıyor. Ee, ince olduğu için tavsiye ediyorum bunu kesinlikle. Diğerleri gibi mesela ondan önce bunu taşıyordum. Bu da neydi lan bu? Cloud Defense'in e, M C H Duty modeli. E, bu zımbırtı da yine bunun adını da unuttum. Switch, Switchback kimin de ama garip bir ismi var bu firmanın. Switchback diye yazarsanız çıkar herhalde. Çıkar demeden bir bakayım.
Yok. Adamlar malı yapmış, isimlerini üstüne yazmamışlar. Ee, bu da çok baba bir fener. Bunu işte kullanıyorum. Ama yani tabii bu cebe bunu koyduğun zaman abi o cep bitiyor yani. O yüzden bu ince. Günlük çok güzel işlerini görüyorsun. Allah muhafaza bir durum mu oldu? altı bin beş yüz adama çaktın mı? Adam zaten suru, sur üflendi zannediyor. Böyle. Son eşya. Bir tane e, Live the Creed diye bir firmanın küçük cep ilk yardım kiti. Bir tane SWAT turnike var. Bir eldiven var. Bir de gazlı bez var. Ee, neden bunları tercih ettim? Çünkü cebe sığması lazım. Hani olabildiğince kompakt olması lazım. SWAT yerine mesela bu turnikeyi Snake Staff firmasının yaptığı böyle çok ince bir turnike var. Bunu kullanabilirdim. İlk başlarda kullanıyordum da ama bu bunun vücutla temas ettiği yer çok ince. Yani bu geniş modeli olmasına rağmen kolunuza, ayağınıza temas eden parça burası. Ve bu da çok ince. Ya da normal boyutta bir şey de alabilirdim. Turnike, cat turnike. Ama işte hem boyut hem fayda oranına bakınca bana SWAT daha uygun geldi. Ki ben SWAT'ı hiç sevmem. Genelde de kendi üzerimde uygulamalarda hep başarısız olurum. Ya ayağımda falan sıkıntı değil de hani tek kolda yaralan, tek elle koluma yapma ihtiyacı duyduğum zaman zor abi. Pratiğini yapmak lazım. Eldiven bu benim kendi güvenliğim için. Diyebilirsiniz ki ya niye bu açıkta böyle falan. E, steril olmasına gerek yok. Yani olsa daha iyi olur tabii ki ama e, bu yaralının iltihap, mikrop kapmaması için değil, benim herhangi bir hastalık kapmamam için. E, ve gazlı bez. Gazlı bezin abi sonsuz kullanım imkanı var. E, böyle belki bir şey ekleyebilirim. Bir C P R maskesi ekleyebilirim. E, ama normal günlük hayatta bana yetiyor. Bir de dediğim gibi zaten e, arabamda, ya çantam yanımda oluyor her zaman. Çantam yanımda olmadığı zaman e, arabam yakınlarda oluyor. İkisinde de yani çantamda bayağı dolu bir travma kiti var. Arabamda da full bir, yani neredeyse ambulans gibi yani. Her şey var. Bunlar çok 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 ekstrem durumlarda kalabilirim diye ne olur ne olmaz diyerekten yanıma aldığım şey.
Kim bilir belki bunlardan vazgeçerim, bir tek gazlı bez koyarım cebime bir gün. Bakalım hayat ne gösterecek. Son olarak Glock kırk üç X modeli. Üstünde E P S'in, e, şey Holosun değil mi bu? Evet, Holosun'un E P S Carry modeli var. Bu gördüğünüz gibi kapalı modeli. Yani ca-, iki tarafında da cam var. Ee, gez arpacık karartılmış. Hoşuma gitmiyor. İleride değiştireceğim onları. Daha doğrusu silahı değiştireceğim ya. Elime biraz ufak kalıyor. Ee, Streamline'ın T L R, T L R yedi H L X Sub modeli var. Bu bin lumen. Ee, diğer büyük abileri gibi böyle dönerli, e, switch yok. Normal böyle basmalı switch var. Hızlı bastım mı sabit yanıyor. Basıp tuttuğun zaman çek baslı oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Eğer bu boyutta alacaksınız da bu modelini tavsiye ederim. Dikkat edin, beş yüz lümenli itelemesinler size. Bu bin lümen olanı. Bir de güzelliği bunun, e, bataryası da buradan çıkıyor. Hop. Yani diğerleri gibi komple cihazı sökmek zorunda, silahtan sökmek zorunda değilsin. Ve diğer bir küçük ayrıntı da olur da hani transfer falan filan ederken kendi kendine açılmasın diye bakın şurada bir klik ediyor. Ondan sonra aktif hale geliyor. Yani eğer diyelim ki uçakla bir yere gideceksiniz falan. Bunu böyle çeviriyorsunuz klik edene kadar. Artık çalışmıyor. Böyle, e, kırk üç X'ler on mermilik şarjörlerle geliyorlar. on beş mermilik şarjör yapan bir firma buldum. E, ama şarjörleri metal olduğu için, e, ma-, şarjör mandalı da plastik olduğu için o metal bir süre sonra plastiği yiyormuş. Eğer olur da bunu tut-, tutarsam şarjörleri ve mandalı değiştireceğim. Bunun yanında bir tane yine on mermilik yedek şarjör taşıyorum. on beşliğe geçersem büyük ihtimalle yedek şarjör taşımam. Ee, on beş mermide işimi hallederim herhalde diye tahmin ediyorum. Yani şarjörde bir sıkıntı çıkmazsa. Ya bazıları diyebilir ki ya işte ya şarjörün kırılırsa, iyi tamam iki şarjör taşıyalım, ya silah kırılırsa ne yapalım, iki silah mı taşıyalım?
Sonu yok yani. <sighs> Kullandığım kılıf Tenicor firmasının Certum Lux iki modeli. Bu silah ve bu e, fener için dizayn edilmiş. Gayet güzel oturuyor. E, kılıf içi şey ne deniyor? Pantolon içi taşımayı seviyorum ben. Normalde appendix taşıyordum ama son zamanlarda artık e, emmi moduna girdim galiba. Sağ böbrek üstü daha çok taşımaya başladım. Oturup kalkarken falan filan çocuğun peşinde koştururken e, olmuyor abi. Çünkü silahın namlusu sürekli böyle kafa kafaya geliyorlar. E, bizim alt komşuyla. O yüzden böbrekte biraz daha rahat ediyorum. Evet. Bu kadar. Vallahi beklediğimden kısa oldu. Ha ama dur ya. Mesela önceki videoda bu kalemi göstermiştim. Bu kalemi artık işteyken taşıyorum. Çünkü fark ettim ki e, önceden kağıt ve kalem taşıyordum yanımda sürekli. Bir, bir buçuk yılın sonunda o kağıt kalemi üç kere kullandığımı gördüm. Yani tamam bunun lazeri var. Böyle böyle feneri var. İşte ne bileyim böyle tuttuğun zaman lazeri var falan filan. Lazer ne? Lazer zor gözüküyor kamerada. Ee, ama bir süre sonra baktım ki yani biraz da herhalde böyle YouTuber'ların etkisinde mi kaldık? Ne oldu? Kullanmadığımı gördüm. O yüzden dedim ki abi hiç ağırlık yapmaya gerek yok. Bıraktım taşımayı. Size de tavsiye ederim. Yani böyle fazla ağırlık yapacak şeyleri üstünüze alıp boşuna hamallık yapmayın. Sonu yok çünkü. Evet, vallahi bitti lan. Soru, öneri, yorum varsa beklerim arkadaşlar. Bir de paylaşırsanız çok memnun olurum. Ee, benim çünkü önceden de çok e, muzdarip olduğum bir şey bu. İnsanlar genelde izliyorlar ama paylaşmıyorlar, yorum yapmıyorlar. Ee, ben mi ilgi çekemiyorum bilmiyorum. İlgi çekmesem niye millet sonuna kadar izlesin? Onu da bilmiyorum. Yani mesele sadece izlemek değil, biraz da iletişim kuralım, etkileşim olsun. Daha faydalı olalım birbirimize. Sizleri seviyorum millet. Görüşürüz.